Sieger T V. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben sieger Burak. Bugün anlatacak olduğum videoda ee, sizlerin ve bizlerin sürekli olarak kullanmış olduğu slot sorununu çözmek için V S R O nokta org ekibiyle yaptığımız Server Edit ve ben tarafından e, yapılan, benim fikirlerim öne sürülüp Server Edit tarafından kodlanan slot editör programını tanıtacağım sizlere. Program tamamen kendimize e, ait, kendimiz yaptık, kodladık. E, bunun için güncellemeler ve update'ler gelecek. İlerleyen zamanlarda isteğe ve önerilerinize göre değişiklikler yapılabilir, eklemeler ve çıkarmalar yapılabilir. Bizim açımızdan şu anlık program tamam ve çalışabiliyor. Şimdi program içinde neler yapabiliriz, nasıl kullanabiliriz? Bunları göstermek ve öğretmek adına programı önce bir açalım. Programı açtığımız zaman S Q L bağlantısı istiyor bizden. Buraya S Q L kullanıcı adı ve şifremizi yazıyoruz. Yazdıktan sonra daha sonraki bağlantılarda bize tekrar sormaması adına otomatik bağlanı seçebilirsiniz. Dilerseniz seçmeyi de bilirsiniz. Her seferinde, e, S Q L I D ve şifrenizi girip bağlantı yapabilirsiniz. Bağlan dedikten sonra program açılıyor. Şimdi, e, program içerisinde şöyle, e, bir şey mevcut. Mob kodu ile arama yapıp sonuçları alabilirsiniz. Level aralıklarından arama yapıp sonuç alabilirsiniz. Ref O B J Common I D'si ile arama yapıp sonuç alabilirsiniz. Ve ekstra olarak tüm bölgeleri buraya ekledik. Bölge bazlı olarak mobları bulabilirsiniz, arayabilirsiniz. Buradan tüm işlemleri yapıp değiştirebilirsiniz. Level aralıklarından bir şeyler bulalım. beş ve on level aralığına girip ara diyelim. Gördüğünüz gibi beş ve on level aralığındaki tüm mobları bana gösterdi. Avrupa, Çin fark etmez, beş ve on level aralığındaki sonuçları bana gösterdi. Sadece unique sonuçlarını göster dersen beş ve on level aralığındaki unique sonuçlarını bana gösterir. Olmadığı için şu anda hiçbir şekilde göstermiyor. Bunu kapattık. Ne yapabiliriz? Mesela ee, şuradaki beş level mob, mesela şuradan count değerini değiştirmek istiyorum. Buradaki count değeri, bu penceredeki count değeri toplu işlemler için değil, sadece bir tanesi üzerinden işlem yapmak için kullanılır.
Bir tanesini seçip count değeri yazdıktan sonra güncelle dediğiniz an size güncellenip güncellenmeyeceğini tekrar soruyor. Evet dediğiniz zaman güncellenir ve güncellenmiş olanı sizin karşınıza çıkartır. Bu tek bir tane için geçerli. Buradan bunu tekrar güncelleyip eski haline alabilirsiniz. Şimdi biz asıl işlemimize dönelim. Buradan seçmiş olduğum şu mobların e, hepsini aynı anda güncellemek istiyorum ben. Bir tane bir tane yazmak yerine hepsini güncellemek istiyorum. Seçtiğimiz mobları seçilen listeye alıyoruz. Buradan hepsini seçiyoruz. Unutmamanız gereken şey, hepsini seçtikten sonra en son seçtiğiniz I D'nin başındaki o tike tıklamak. Şimdi delay min max ya da count. Count değeri belirlenen slotta kaç adet çıkacağı üzerinedir. Benim slotlarımda hepsi yan yana, fazla açılmıyorlar ve beş adet çıkartıyorum. Çıkış süreleri de çok seri olduğu için hepsi sıfır sıfır ve max count beş olarak mevcut. Şimdi bunu bir, beş ve count değerinde on yapıp güncelle dediğimiz zaman tekrar bize güncellenip güncellenmeyeceğini soruyor. Evet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi güncelleme başarılı ve count değerlerini güncelleyip işleme alıyor. Gördüğünüz gibi ana sayfa üzerinde de direkt güncellendi. Mesela başka ne yapabiliriz? Karakoram bölgesindeki tüm mobları bulabiliriz. Tüm hepsini şu şekilde shift'e basılı tutup seçip toplu olarak düzenlemeye alıp değiştirebiliriz. Ya da Karakoram bölgesini seçip ee, Unique seç dediğimiz zaman Karakoram'ı seçtikten sonra bölgedeki Unique'i görüp Unique'in çıkma delay min ve delay max sürelerini e, değiştirebiliriz. Diğer bölgelerde de aynı şekilde Rock Mountain bölgesinde e, bunu yapabiliriz. Şöyle tekrar seçtiğim zaman. Şimdi burada e, unique sonuçlarına döndüğünüz zaman direkt level aralığını baz alır. Tekrar bölgeyi seçtiğiniz zaman e, o bölgedeki tüm mobları size gösterir ve e, unique seçme sonucu işaretli değilse buradaki sonuçlarınızda şöyle göstereyim. Unique seçme işareti değilse buradaki sonuçlarınızda hiçbir şekilde unique değerleri gözükmez. Yani buradaki sonuçlar sadece mob bazlı çalışıyor. Yani hepsini topluca seçip kafanızda soru işareti kalmadan güncelleyebilirsiniz. Ee, harici olarak H P'sini değiştirebilirsiniz. Levelini değiştirebilirsiniz. Şöyle mesela seksen sekiz yapıp Şu şekilde güncelleme yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Tekrar bunu güncelleyebilirsiniz. Bu ee, programı yapma amacımız slot üzerine olduğu için toplu olarak H P ve level düzenleme işlemi e, yapılmıyor. Mob I D olarak mesela otuz sekiz yetmiş üç gene bu sonucu getirecek bize. Bu sonuçta tek bir sonuç getirmez. otuz sekiz yetmiş üç I D'li mob hangi slotlarda ve neredeyse onun tüm sonuçlarını bize gösterir. Mesela otuz sekiz yetmiş dört olarak aradığımız zaman Raki ki hangi slotlarda ve neredeyse tüm hepsinin sonuçlarını bize gösterir. Kod olarak da bunu yazdığımız zaman aynı şekilde bu mob koduna bağlı moblar neredeyse tüm sonuçları gösterir bize. Tekrar mob bölgesine dönmek istiyorum. Dowhang Oasis kısmını seçelim. Buradan bölgeyi seçip alttaki kısımdan hangi mob üzerinde değişim yapacağınıza da bakabilirsiniz. Ee, bunu da bulup e, toplu olarak düzenleyebilirsiniz. E, program genel olarak slotları bu şekilde delay, min, max e, ve count değerlerini düzenlemek üzerine yaptık. Konu altına V S R O nokta org forumumuz üzerinde konu altına yazacağınız yorumlar değerlendirilip e, onlara göre düzenlemeler, güncellemeler, update'ler yapılabilir. E, şimdiden hepiniz için hayırlı olmasını diliyorum. Aynı zamanda ben de bu programı düzenli olarak kullanacağım slotlarımı düzenlerken. Size de slot düzenlemelerinizde yardımcı olmasını dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sieger T V.